Bizim geleceğimiz yenilenebilir enerjide. Türkiye'nin geleceği yenilenebilir enerjide.
Türkiye'de elektrik piyasası bazı zaaflara sahip. Serbest piyasanın tam anlamıyla oluşmamış olması veya arz-talep dengesinde zaman zaman oluşan bozulmalar gibi. Peki Türkiye'de enerji konusunda yaşanan aksaklıkları gidermek için ne yapılabilir?
Esasında bunların hepsi bir gösterge. Şimdi baktığınızda ptf bir sinyal midir? Bir sinyaldir. Şimdi geldiğimiz noktada Temmuz-Ağustos aylarında arz talebi kesişmediği saatler oldu. Burada bir tavan uygulaması var. Tavan uygulamasının kalkması gerekiyor ama onlar bir sinyal. PTF'nin trendi yönünde bir sinyal. Yani bu çuval, bu mızrak bu çuvala sığmıyor tarafında bir sinyal. O yüzden yeni yatırımlar tarafında Türkiye'nin bundan sonra yapacağı yatırımlar, şimdi Türkiye biliyorsunuz COP'ta bildirgeyi imzaladı ve kömürden belirli bir vadede çıkmak zorundayız. Emisyonlarımızı azaltmak zorundayız. O yüzden yeni bir kömür santrali yatırımı öngörmemiz oldukça zor. Burada gelebilecek yatırımlar ya nükleer santral yatırımı ya da doğalgaz santrali yatırımı olur. Özel sektör ağzı yandığı için doğalgaz yatırımına ne kadar girer görmek gerekiyor. Ama bizim geleceğimiz yenilenebilir enerjide. Türkiye'nin geleceği yenilenebilir enerjide. Bu bize özellikle 2021 yılı işte dışa bağımlılığın ne kadar zor, ülke ekonomisinin ne kadar zorlayıcı bir etken olduğunu bize çok güzel gösterdi. Kendi kaynaklarımızı atıyorum bir 10.000 megawatt daha rüzgarımız olsaydı belki biz bu sıkıntıların çoğunu yaşamayacaktık. O yüzden de yenilenebilir enerjinin mutlak surette artması, bunların mutlak surette hayata geçmesi gerekiyor. Ve Türkiye'nin yenilenebilir enerji kapasitesini çok hızlı bir şekilde arttırması gerekiyor.